Neden birine güvenmek zor biliyor musun? Hayatının tam ortasında seni her koşulda anladığını düşündüğün birinin bir süre sonra aslında seni hiç anlamadığını, anladığı zamanlarda da yanlış anladığını görüyorsun. Bir bakıyorsun en zayıf yanından, savunmasızlığından vuruyor seni. Sonra diyorlar ki insanlara güvenmelisin. Oysa tüm yaralarımızda en çok güvendiklerimizin parmak izleri var. Bilmiyorlar.
Gelmesinler, gelmesinler, gelmesinler. Kayıp gidenler dönmesinler. Gelmesinler, gelmesinler, gelmesinler. Kayıp gidenler dönmesinler, dönmesinler, dönmesinler. Bu çağın gençlerini söndürmesinler. Benim gözlerim görmezse eğer, o vakit bana yakındır her yer. Düştük, kalktık kaldırımlardan değil, uçurumlardan değil, başka diyarlara.